Temu'dan aldığım en çok satan mutfak ürünlerini inceleyeceğiz. Yaspe bunu dener. Buyurun. Evet, birinci ürünümüzü hemen açıyoruz arkadaşlar. Bundan sonra söyleyeceğim fiyatların hepsi vergi hariç fiyatlar. Siz üstüne %60 koyarak hesaplayabilirsiniz. Ayrıca şöyle de bir şey var. Biz aldıktan sonra fiyatlar değişebiliyor. Sonra bana demeyin ya sen 200 lira dedin de 300 lira oldu bu ürün diye. O benim suçum değil. Bu neymiş? Hemen kutusundan çıkaralım. Vacuum sealer. He. Yanında şöyle poşetler geliyor. Yiyecekleri içine koyduğunuz zaman bunu büyük ihtimal buraya bir yere monteliyorsunuz. Basıyorsun Uğur. Vızzt diye böyle vakumlama görevi görüyor. Hemen bir deneyelim, bir de fiyatını söyleyeyim. Vergiler hariç 350 TL fiyatı var. Bence mükemmel bir fiyat yani. Bizim kedi de arkada dolaşıp <laughs> Pille mi çalışıyor bu? Aa, çalışıyor. He, şarjlı. Şarjlı olması güzel. Şöyle bir tane hıyarımız var. Yanında poşetlerinin, yani bu fiyata yanında poşetlerinin gelmesi de iyi. Şimdi hıyarımızı içine attık. Buradan kapatıyoruz paketini. Baksana ne güzel vakumladı. Fiyat performans ürünü. Ben buna 10 üzerinden 10 verdim arkadaşlar. Sıradaki ürünümüz Defroster arkadaşlar. Bu Defroster şey, etleri çözmeye yarayan bir aletti galiba. Çok güzel şeyler aldım bugün ya. Şimdi bu arkadaşlar etleri hem hızlıca çözdüğünü iddia ediyor. Aynı zamanda eti çözerken dezenfekte de ettiğini iddia ediyor. Hemen bir deneyelim bakalım. Böyle bu şekil. Burada fanı var. Bu fan eti çözüyormuş. Allah Allah. Vergiler hariç 600 lira fiyatı var. Yani fiyatlar artabilir, düşebilir. Dediğim gibi bir deneyelim bakalım, bir et alalım. Etimizi içine koyalım. Kapağını kapatalım. Ne kadar sürede eti eritecek? Şu an saat 19.39. Bakalım kaç dakikada eritmiş olacak. Evet, şu an saat 19.51 arkadaşlar. 12 dakika falan geçmiş. Şaşırtıcı bir şekilde baksana eritmiş. Nasıl olabiliyor bu ya? Sadece fanla. Vay be, şaşırdım. Bir sonrakine geçelim. Sıradaki ürünümüz elektrikli ısıtıcı arkadaşlar. Bu yalnız tabakları falan ısıttığını iddia ediyor ya Uğur. Porselen tabak mı yoksa? Yani özel bir tabak mı? Yoksa her tabağı mı ısıtıyor? Tam olarak çözemedim ama. Aynen şöyle bir şey arkadaşlar. 400 lira vergiler hariç fiyatı var. Kaliteli duruyor. Burada bak uyarılar vermiş gerçi. Ne diyor? Direkt diyor eti ya da ürünü üstüne koymayın diyor. Maksimum ağırlık 5 kilo diyor. Diyelim tabağa koyduk. Tabağa koymadan çalışmıyor mu acaba? İlla buraya bir sıcaklık gelir herhalde. Evet, sadece sıcak tutmak için kullanılıyor. Pişirmek için değil yani. Yani pişirmek için bunu almayın. Bunu mesela misafiriniz gelecek, biri gelecek. Masanın üstünde veyahut da bunu mutfakta tutuyorsunuz. Pişirdiğiniz yemekleri tabağa koyduğunuz diyelim, servis etmeden önce buraya koyup bekletiyorsunuz. Bunun bir de bir büyüğü var. Böyle yuvarlak, direkt masaya koymalık, misafir masasına. Yemekler siz bitirene kadar sıcak duruyor. Onun da linkini bırakırım. Onun da 720-750 TL arası falan. Bunun bir büyüğü. Güzel. Bir sonrakine geçelim. Sıradaki ürünümüz, hemen açalım bakalım neymiş. Kasaplardan ne deniyordu bu? Sucuk çıkarma şeyi var ya. Hiçbir yerden bize bağırsak satmadılar. Vermiyorlar yani. Bilmiyorum.
O yüzden bunu deneyemeyeceğiz. Fiyatını söyleyeyim ben size. Ama bu sadece sucuk değil mesela. Buraya şişi koysan, buraya koydunuz mesela eti. Şöyle de 4 farklı ağzı var. Kalın ince olmak üzere. Ağızlı buraya takıyoruz. Eti buradan koyduk. Bastırıyoruz. Zıt, buradan çıkıyor. Buraya da sucuğun derisini takıyorlar. Ama işte vermediler bize. Bağırsak satmadılar hiçbir yerde. O yüzden bunu deneyemeyeceğiz. 293 TL'de fiyatı var arkadaşlar. Vergiler hariç. Bir sonrakine geçelim. Bu yumurtaların altını delmeye yarayan bir aparat. Gayet basit bir şey. Hemen göstereyim. Vergi hariç 39 TL fiyatı var. Ne tarafını deliyoruz yumurtanın ya? Arka tarafını değil mi? Şöyle bir arkasını delelim. Bunu buraya koyuyoruz. Yumurta üstten. Aa, deldi ya. Bir de tersten deleyim bakayım. Demek ki tersten delinmiyormuş. Arkadan delin arkadaşlar. Delmenin de ne işe yaradığını bir yorumlarda yazalım. Sıradaki ürünümüz bu neymiş, hemen açalım. He, bu tencere tutucu arkadaşlar. Bütün tencerelerinizi tutmaya yarayan aparat. 189 TL fiyatı var vergiler hariç. Hemen bir tane tenceremizi koyalım. Şimdi bizim tenceremizin sapı var ama mesela diyelim tencerenizin sapı yok. Böyle koyuyorsunuz. Gözüküyor mu? Şöyle koyayım. Şöyle sıktım. Bak tık dedi, kilitlendi. Ne yapıyoruz? Kaldırıyoruz.
Bu galiba tava içinde ama.
Tava da olur, tencere de olur.
Tencere sanki biraz ağır olmaz mı ya tek taraflı?
Bak. Ama bak yani işte artık kaç kilo kaldırıyor orasını bilmiyorum, herhalde yazıyordur. Düşmez ya.
Koca tencereyi kaldırıyor. Hepsi tavayı mavayı havada kaldırıyor.
Değil mi? Düşmez yani. Bir sonrakine geçelim. Evet, sıradaki ürünümüz, bunun paketi açılmış. İçinden bir adet böyle tutucu, şöyle yumurta sürme fırçası. Böyle de ızgaralar çıkıyor. He, bu şey air fryer için bu arkadaşlar. Bunu air fryer'ınızda mesela ızgara yapmak için veyahut da ne bileyim balıkları böyle üste koymak için şöyle de şişler var mesela. Şişleri bir çıkarayım göstereyim. Bu böyle set olarak geliyor. Bunu da altına koyuyorsunuz. Air fryer'da iki katmanlı yer yapmak için acı bu. Bunu kullanmak istemiyorsunuz. Sadece bunları da kullanabilirsiniz. Böyle set halinde geliyor. Üste etleri takıyorsun. Ne oldu? Izgara şiş. İçine diziliyor. Bütün air fryer'lara da oluyor diye biliyorum. 425 TL fiyatı var. Bunları hem dik koyabiliyoruz bu arada hem de şu şekil işte ızgaraları geçirdikten sonra böyle al sana mangal keyfi air fryer'da. Sıradaki ürünümüz ayarlanabilir süzgeç arkadaşlar. Bu tencereleriniz için yemek pişirdiniz diyelim, yemeğin suyunu akıtacaksınız. Onun için ayarlanabilir süzgeç olduğunu iddia ediyor. 150 TL fiyatı var vergiler hariç. Şurada bizim deminki tencere. Şöyle tutturduk bu tarafa, bunu da bu tarafa. Aynen bu şekil suları döktük. Gayet kullanışlı. Bir sonrakine geçelim. Sırada neyimiz varmış? Yine bir vakum. Bu kavanozları vakumlayıcı. İçinden şöyle parçalar çıkıyor. Beğendiğim yönü şu, gördüğüm kadarıyla tabii test edeceğiz şimdi. Kavanozu vakumluyor ya. Kapağında pıt kendi atıyor.
Vay be.
Tabii kapak yapıştırıyor yani. Şimdi içinden böyle parçalar çıkıyor arkadaşlar. Şurada motoru var. Aynen bu şekil motor haznesi var. Bunu buraya takıyoruz. Böyle. Burada da kapakları çıkıyor. Bu kapakları da ekstradan satın alıyoruz. Kapaklar ucuz zaten. 100 lira mı 50 lira mı öyle bir şey. Kapakların boyutları var. Bizim kavanozumuzun boyutu buymuş. Şimdi kavanoz boyutları zaten universal bir şey olduğu için hemen hemen hepsi birbirine uyuyor. Bu küçük kavanozlar için, bu büyük kavanozlar için. Şimdi nasıl çalıştığına birlikte bakalım. Ben de çok merak ediyorum. Boyut farkı var. Koyuyoruz. Bunda bak. Yani şu an oldu. Tam oturdu. Bunu da böyle taktık.
Vay be.
Bak bunu çıkarmanın da böyle yanında aparat göndermişler. Bunu buradan tık ediyorsun, çıkarıyorsun. Benim çok hoşuma gitti ya. Sırada bu ne? Huni. Katlanabilir huni arkadaşlar. Şöyle açıyorsun, tamam mı? Böyle açtın. 3 boyutu var. Bak şöyle de istiyorsan yapabilirsin. Böyle de yapabilirsin. İyice katlayabilirsin. Yani ağzı geniş bir yer de olabilir. Şurası olur mu mesela? Yok. Buraya göre çok büyük. Bundan biraz daha küçük yerler için galiba. Gerçi şu elde tutarsan olabilir ama. Yani huni işte arkadaşlar. 30 TL fiyatı da var bunun vergiler hariç. Bu da böyle bir ürün. Bir sonrakine geçelim. Sıradaki ürünümüz yağ fısfısı. Bak şimdi huni nerede işe yarayacak? Burada. Bunu açtın. Hunin de var. Huni'yi koydum buraya. Şöyle bak katlayabiliyorsun istersen huni'yi. Tam buna göre oturtabiliyorsun. Yağ döktün. Bunu kapattın. Bu yemekleri fısfıslamak için yağları. Pıs pıs pıs. Bu niye fısfıslıyor acaba? Dökmeden ziyade niye buna geçti millet ya?
Tasarruf.
Yağ tasarrufu.
Yağ olmuş kaç para <laughs>
<laughs> Artık fıslayarak yağları <laughs> kullanmamız lazım arkadaşlar. Ucuz bir şey. 100 lira fiyatı var. Mesela bunu aldın, huni'yi aldın. Daha önce göstereceklerimizden birkaç bir şey daha aldın. Anladın mı? 600-700 liralık paket yaptın. Geliyor zaten.
5-10 tane ürünü paket
He, 5-10 tane ürün birden geliyor. Şimdi bu ürünler kiminize tuhaf gelebilir ama bunlar Temu'da en çok satılanlar. En çok satılan mutfak ürünleri. Ben de yani analizlere, verilere bakarak satın aldım. Bu da en çok satılanlar içinde. Tavalardaki şeyleri, kirleri kazımak için.
Oo.
Silikon bu. Aynen tavaya zarar vermeden kazıyabildiği için bunu en çok satanlar listesine girmiş bu mutfak ürünlerinde. Tavaya zarar vermez bu. 45 TL fiyatı var arkadaşlar. Bir sonrakine geçelim. Sırada neyimiz var? Dolma biber açıcı. Var mı dolma biberim? Ne kadar çok şaşırdığım şeyler satılmış ya. Mesela o yumurta delici vardı ya. Demek ki yumurta delici de yani insanların ihtiyacı olan bir şey. 55 TL fiyatı var arkadaşlar. Bu küçük biber dolmaları falan için. İnce biber dolmaları için. Bu da bunun gibi kalınlar için. Yani bize gösterdikleri en popüler ürünler ne kadar doğru ne kadar yalan artık orası da tartışılır. Bakalım. Bunu buradan kırıyoruz. Böyle sokuyoruz.
Evet.
İyi çıkardı ama he.
İyi çıkardı.
Baksana.
Yani şak diye çıkardı içine.
Vay be. Demek ki boşuna en çok satanlar arasına girmemiş.
Yani.
<laughs> Fiyatı da uygun yani 55 lira. <laughs> Evet, bir sonrakine geçelim. Sıradaki ürün bu bıçak bileme aleti. Çok yönlü elmas bıçak bileme aleti arkadaşlar. Bunun da 149 TL fiyatı var. Şu şekilde üstten hem bıçakları alttan da makasları da bileyebildiğimizi iddia ediyor. 149 lira gerçekten iyi fiyat. Bir tane A4'ümüz var. Bir tane de bıçağımız var. Gördüğünüz gibi bıçak kesmiyor. Bakalım şimdi buradan geçirelim.
Ya hepsi burada videosunda tanıttığımız biley daha iyiydi bence bundan. Ben bunu pek beğenmedim. Geçelim. Sırada 105 TL vergisiz fiyatıyla mikser var arkadaşlar. El tipi otomatik dönebilen mikser. Otomatik ama elektrikli değil. Bu şekil bir mikser. Su dolu tencere. Tamam mı? Diyelim yemeğiniz burada. Üstten böyle koyuyorsun. Böyle. Yani büyük tencereler için değil. Bu herhalde daha küçük şeyler için yani. Pek böyle sanki uzun ömürlü gidecek gibi de durmuyor. Çırpıcı işte böyle bastırdıkça dönüyor. Yani bunu elektrikli yapsan da kendi dönse ne olur yani. Ne bileyim yani en çok satanlar arasına girmiş ama ben pek beğenmedim. <laughs> Bir sonrakine geçelim. Sırada iki tane ürün var arkadaşlar. Bunların ikisi de çok satmış. İkisi de biri 100, biri 150 TL. Linklerini bırakırım. Linklerden bakarsınız. Bu arada hepsinin linkleri açıklamalarda var. Ayrıca videoyu beğenip kanala abone olursanız bize destek olmuş olursunuz. Teşekkür ediyorum. Şimdi bunu bir tanesi sadece sağa sola çevirmeye musluğun yarıyor. Bu da en çok satanlar arasına girmiş. Yani bunu musluğa takıyorsun. Yön vermek için kullanıyorsun. Bu hem gelen suyu temizliyor göğe. Aynı zamanda bunu böyle çekip bununla da yön verebiliyorsun. Ama bunun yön vermesi biraz daha dandik gibi. Bu bir tık daha iyi geldi bana. Ama bunda temizleme yok. Gerçi bunun temizlediği sudan da yani ne olacak? Ne kadar temizleyebilir yani. Bunun ikisi de en çok satanlar arasına girmiş mutfak ürünlerinde. Ama bence bu bir tık daha iyi. Bu şey smoothie makinesi. Bunun 760 TL vergi hariç fiyatı var arkadaşlar. Buzu bunun içine atıyorsun. Bunu böyle kapıyorsun. Sevgili seyircilerim, normalde kalıp buz lazımdı ama bizim ofisteki buzdolabı kalıp buzu yapmakta zorlandı. O yüzden böyle buzlarla deneyeceğim. İnşallah olurlar. Şunu altına koyuyoruz. Bunun olursa zaten daha pratik. Yani millet kalıp buz yapmakla uğraşmaz. Üstüne kapatıyoruz. Sonra sıkıyoruz. Aha, sıkamadım. Niye? Böyle çevire çevire.
Tane tane.
Tane tane şey oluyor işte. Smoothie yapabilirsiniz. Dondurma yapabilirsiniz. Güzel yaptı he. Bak.
10 numara.
<laughs> Sıradaki ürünümüz pH arttırıcı arkadaşlar. Sulardaki pH oranını arttırıyormuş. Şimdi ben de hem size tanıtıyorum hem de bakıyorum buradan. Hem en çok satanlar arasında hem 4.8 puan almış yani. Zaten maksimum 5 puan veriliyor. 5 yıldızlı bir ürün. Yorumlarda da herkes çok memnun. 95 lira bir fiyatı var. Şimdi suyun pH'inin yükselip yükselmediğini birlikte test edeceğiz. Bizim bir tane de burada pH ölçerimiz var. Aha bu kadar bir şey. Bunu suyun içine atıyorsun. Sudaki pH oranı yükseliyormuş. İlginç değil mi? Bunu böyle suyun içine atıyorsun, o kadar. Evet, şimdi suya daldırdık. 10.5, 10.3, 5 arası oynuyor. Şimdi bakalım. Bunu direkt içine atın diyor. İçine attık. Dur ben bunu aynı zamanda şey yapayım. İçine koyayım. Sen yakınlaştır. Bakalım artacak mı? Aynen. Gözüküyor mu?
9'lara düştü.
Düştü mü? Ne diyorsun ya? Düşüyor mu?
Düşüyor.
Allah Allah.
8
Bir daha bakıyorum. Taşınabilir hidrojen çubuğu, mineral enerji su filtresi, iyon su çubuğu diyor. 50 tane başlık yazmışlar. pH'ı arttırmıyor demek ki. Ya da bu bizdeki pH ölçer, emin misiniz oğlum pH ölçer? PH meter diyor. Yani işe yarıyor ama düşürüyor. Düşmesi mi iyi acaba?
Zaten
Diyeceğim yo. Yani yorumlara bakıyorum, harika işini yapıyor. Şiddetle tavsiye ediyorum. Mükemmel. Herkes böyle yorum yapmış. Ben olayı çözemedim. Bilen varsa yorumlara yazsın. Belki de bir değer vardır, sabit bir değer. İyonladığı.
7.5, 7.0.
He, o değere belki de sabitliyor. Yani pH oranını bayağı düşürdü ama bak şu an mesela kabarcıklar çıkıyor suyun içinden. Anlamadım yani, düşmesi normal mi şu an çözemedim. Yorumlarda belirtin. Bu videomuz da böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Tüm linkleri de açıklamaya bıraktım. Görüşürüz.